Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bahsettiğimiz retest gelme potansiyeli vardı. Şu anda retest gelmiş gibi gözüküyor. Hani herhangi bir sıkıntı yok. 34.800'ün üstünde kapattığımız sürece bugün gün kapanışını, şu anda gün kapanışı, dünkü gün kapanışı hedeflediğimiz gibi 34.800'ün hatta 35.700'ün de öteki direncinde üstünde kapandı. Bu retest 34.800 civarlarında kapanırsa hiçbir sıkıntı olmadan yolumuza devam edeceğiz. Hemen iki aşağı çekildiği zaman bütün hedeflerimiz değişiyor. Bütün korku kaplıyor içimizi falan. Bunlar gereksiz hareketler arkadaşlar. 34.800 seviyesinin üstünde kapanış geldiği zaman sıkıntı yok. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim size. 33.000 ile 34.600 arasındaki şu bantta hala daha bizim bir sıkıntımız olmaz. Bu bandın içerisinden yukarı yönlü tekrardan geri dönüş sağlarsak. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar EMA 50, 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde hareket ediyoruz. 200 günlük hareketli ortalamada çok ramak kaldı artık. Hareketli ortaların üstüne attığımız zaman BTC daha önce bu durumlarda ne yapmış? Ona bakalım mı? Bakın. Daha önce ne yapmış bu durumlarda? Evet. Burada sert bir geri çekilme yaşıyor arkadaşlar. 40.000 dolardan sert bir geri çekilme yaşıyor. Ta 28.000 dolara kadar düşüyor. Aynı bize benziyor değil mi? Biz de 40-42 civarından sert bir şekilde 30'a indik. 48 civarından pardon. Buradan sert bir iniş gerçekleşiyor. Daha sonra kademeli kademeli ve önce 50 günlük hareketli ortalamanın üstüne taşıyor kendisini. Sonra 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne taşıyor. Retestini yapıyor. Sonra tekrardan üstüne taşıdığında sert bir yükseliş bakın nasıl geliyor. Sadece burada mı oldu? Hayır, bakıyoruz. Bakalım, inceleyelim. Bakın burada 2020 yılında bir şuradan itibaren bir düşüş hareketi başlıyor. Bitcoin daha 12.000 dolarlarda. Buradaki düşüş hareketi devam ediyor. 9.000 10.000 dolara düşüyor. Yani 12.000'den 10.000'e düşmesi size çok gelmeyebilir. Fakat değer düşük olduğu için bu sert bir düşüş. Yani %18, %20 düşüyor. Daha sonrasında burada 50 günlük hareketli ortalamanın üstüne taşıyor. Kendisini birazcık toparlanıyor. Aşağı iniyor tekrardan. Çünkü 200 günlüğün hala direnç görevi var. Sonra 200'ün de üstüne taşıdığında zaman kendini buradan bir yükseliş hareketi başlıyor gördüğünüz gibi. Ya bunun benzeri şu anda yaşanmaz mı? Niye daha önce yaşanıyor da şu anda yaşanmasın, değil mi? O yüzden bence şu anda gemileri suya indirmek için erken. Şu an Bitcoin'de hala şurada gördüğünüz ikili dip formasyonu 34.800'de kırılımı geldi. Şu an retesti geliyor. Bunun retesti 34.840'ın üstünde kalırsa tamam ben bu direnci kırdım diyecek. Şuradaki direnci kırdım diyecek. Daha sonrasında ilk hedef yüksek ihtimalle EMA 200 gözüküyor ilk hedef. Bunun üstüne taşımamız lazım kendimizi. Yani 35.700 civarlarına. Şu anda bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. BTC'de tekrar söylüyorum. Tonde markamızda herhangi bir değişiklik yok. Tonde markamız gayet Kırmızı 9'unu yaktı aşağıdan ve yukarı yönlü hareket ediyor. Yani korku, hemen gemileri suya indirmenize gerek yok arkadaşlar. Bir bakalım yani, bir izleyelim. Hani daha iki tane mum attı yani. İki mum önce 36 bindeydi arkadaşlar BTC yani. İki mum attı aşağıya. Birden batıyoruz falan temenin alemi yok şimdi hiç yorumlarda. Dominansa bakalım. Dominansta ikili tepe formasyonu kırıldı arkadaşlar. Yukarı aşağı yönlü. İkili tepe formasyonu buradan kırıldı. Ve şu anda ilk periyotta ben 46.04'lük bir hedef, daha sonrasında ilk bu şu noktalara 45 noktalara geri çekilme potansiyeli yüksek diye düşünüyorum. Bu arada 50 günlük hareketli ortalamanın da altına atmışız kendimizi. Bu da güzel bir şey. Yani 50 günlük hareketli ortalamada ekstra bir direnç görevi görecektir. 200 günlük hareketli ortalamanın hala üstündeyiz. Onun da altına atarsak her şey güzel olur. İkili tepe formasyonu kırıldı. Şuradaki kırılım geldi. Aşağı yönlü bir 46.04 bekliyorum. Şu anda biraz sıkıntıya bağlamış. Hani retestini yapmış. Burada kırdıktan sonra retest yapmış. Tutunamadı. Kırdı yani. Kırdığını teyit etti burada. İkili tepe formasyonu, M formasyonu kırdığını teyit etti ve aşağı yönlü hareket edecektir diye düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'e tekrardan geldiğimiz zaman. Şimdi konuşmamız gereken başka bir konu daha var. MACD. Tondemark'ı kapatalım. Şimdi arkadaşlar eğer bakın bu mumu, yani şu anda saat arkadaşlar 11 mumu, yani bu 3'e kadar devam edecek. Bu 11 mumunu şuradaki MACD'den sinyal almayacak şekilde kapatmamız lazım. MACD'de şimdi yükselirken konuşuyoruz ama düşerken niye konuşmuyoruz? Haklısınız. MACD'de düşüş sinyali var şu an. Şu an için oluşmuş durumda. Saat 11 civarında bu mumu yukarı yönlü kapatırsa, yani yukarı yönlüyle kastım 34.800'ün üstünde kapatırsa teğet geçecek buradaki çizgileri. Ama aşağısında kapandığı durumlarda bir ufak daha geri çekilme gelebilir MACD'den dolayı. Dediğim gibi şu bandın içerisinde hareket ettiğimiz sürece bir sıkıntı yok. 34.800 kırıldı. Retesti geliyor. Retestini de başarıyla sonuçlandırırsak çok, yani bunu teyit etmemiz gerekiyor şu anda. Bu teyidi de aldık mı yukarı yönlü hareket devam eder. Dediğim gibi az önce sinyallerimizi gösterdik. Yani buradaki 200'lük günlük hareket ortalamayı, 50 günlük hareketli ortalamayı. O yüzden bunları gözünüzün önünde bulundurarak hareket edin arkadaşlar. Bu videoda bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Akşam tekrardan şu anda pek altcoin incelemiyorum gençler. Çünkü Bitcoin endeksli hareket ediyoruz şu anda. Hani altcoin'ler aynı, hemen hemen aynı hareket ediyorlar hepsi. 50 günlükle 200 günlük hareketli ortalamalar göstererek şunların arasında hepsi hareket ediyor. Bir Shiba farklı. Shiba'da zaten pump dump coin'i. Yani pumpladılar Shiba'yı. O konuda hani oturup analiz edebileceğim bir şey yok. Pumpladılar. Haberleri takip etmek gerekiyor o konuda. Hani Elon Musk tweet falan atıyor, pumplanıyor. Yoksa hani formasyon falan bir şey yok yani Shiba'da. Kalanları 50 ile 200 arasında hareket halinde şu anda çoğu. O yüzden Bitcoin'e daha çok odaklanmış durumdayız. Bitcoin bir paçasını şuradan kurtardığı zaman bir 40 bin kırılımı, şuradaki 41 bin kırılımı geldiği zaman asıl önemli nokta bu. Hani 34'ü kırmışız, kırmamışız, 33 yani 33'ten destek almışız, hadi 35'te miyiz, 36'da mıyız? Bunlar tamam kısa vade için değerlendirilebilir sinyaller fakat 41 bin seviyesi asıl bizi ileriye götürecek seviye. Bunun kırılımını bakalım, bekliyoruz hep beraber. Ben buraya bir yürüyüş geleceğini düşünüyorum şahsen. Bakın şurada da benzer bir hareket oldu. Yani benzer hareketleri yapmaya elverişli bir coin arkadaşlar Bitcoin. Burada gördüğünüz gibi tekrardan aşağı noktaya kadar çekiliyor ve daha sonrasında yukarı sert bir hareketle, bakın BTC yataya bağlayıp sert hareket ediyor. Yani burada yataya bağlayıp sert bir şekilde aşağı vuruyor kendine. Ya da az önceki yerlerde de öyle. Tabii tweetlerin falan da etkisi var öyle sert şekilde aşağı vurmasının. Bu arada kanala hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak destek verebilirsiniz arkadaşlar. En güncel videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Akşam tekrar 8'de sizlerleyim. Hiç sıkıntı yok. Düşüşte her zaman buradayız. Düşüşte de buradayız. Yükselişte de buradayız. Bir yere kaçtığımız yok. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Katılı soranlar oluyor sürekli arkadaşlar. Katıl butonu için. Temmuz'da kafamda güzel projeler var. Açıp böyle boş yere açıp işte üyeler özel canlı yayın yapıp şey yapmak istemiyorum. Yani hem sizden paranızı almak istemiyorum boş bir içerik yapıp, hem de güzel planlarım var o konuda. O yüzden beklemede kalın, sıkıntı yapmayın, rahat olun biraz. Rahat rahat ilerleyelim. Şu Temmuz ayında güzel şeyler gelecek. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.